Melek! Melek yavrum benim Sezgin öğretmen, orada mısın?
Yoklar galiba.
Hiç ses seda yok vallahi ben. Kimse yok.
Kime bakmıştınız?
Ha teyzeciğim merhaba. Biz Melek'in öğretmenleriyiz de Şule Hanım'a bakmıştık.
Yoklardır. Cengiz hayırsızı evdedir, o da açmaz kapıyı.
Cengiz Bey kim? Şule Hanım'ın eşi mi?
İmam nikahlısı sözüm ona. Kocası ölmüş.
Hmm, anladım.
Hırları gürleri hiç bitmez. Gece gündüz kavga kıyamet. Bıktık artık, bıktık, illallah ettik yani.
Evet. Oldu, sağ olun. Şey yapmayın. Ne yapalım? Gidelim bari. Ha, dur geliyorlar ya. Şule Hanım. Aa, çocuğun gözüne ne olmuş böyle ya?
Ne var, ne işiniz var evimde?
Melek okula gelmeyince merak ettik de.
Allah Allah. Her gelmeyenin ardına düşüyor musunuz böyle?
Hayır ama Melek'in durumu bizim için biraz özel.
Ben müdürü arayıp hasta olduğunu söyledim.
Ne oldu yavrum gözüne? Ne oldu? Ne oldu yavrum? Ha? Acıttın mı?
Anlat öğretmenine. Ne oldu gözüne?
Şey, top çarptı öğretmenim.
Parkta değil mi?
Hanımefendi siz bunu daha ne kadar örtbas edeceksiniz? Yani grip demişsiniz, çocuğun gözü yaralı, her tarafında da morluklar var.
Sana ne be kadın, sana ne? Senin çocuğun var mı?
E, yok ama
Yok. Ee, o zaman ne konuşuyorsun? Ha? Adı üstünde çocuk bu. Düşer kalkar.
bu kadar üst üste olması normal mi yani?
Ya ne diyorsun sen ya? Çekil şuradan Allah aşkına. Hadi. Hadi yürü.
Erkek arkadaşınızla yaşıyormuşsunuz. Melek'le araları nasıl?
Sana ne be kadın, sana ne? Koca benim, çocuk benim, sana ne? Git işine.
Anneciğim gel. Bak simitler soğuyacak. Çok acıktım. Cengiz abim sofrayı hazırlamıştır bile.
Yürü.
Görüyorsun değil mi tavrını? Nasıl üstten üstten konuşuyor. Hiç inanmadım söylediklerine. Zavallı çocuk hala annesini korumaya çalışıyor. Bilmiyor ki korunmaya muhtaç olan o. Haksız mıyım ama?
Değilsiniz de ne yapabiliriz ki?
Bilmiyorum yani bu sosyal hizmetlerde tutturmuş kanıt kanıt diye. Nasıl şimdi ben bunu kanıtlayayım? Keşke bir fotoğraf falan çekseydik. Neyse ne yapalım, müdür beyle bir konuşalım da artık bakacağız.